yirmi beş Haziran'da doğanların spiritüel özellikleri, sezgisel derinlik ve ruhsal dönüşüm. yirmi beş Haziran'da doğanlar, güçlü sezgiler, ruhsal derinlik ve kendini sürekli yenileyen bir enerjiyle dikkat çekerler. Bu bireyler, içsel dünyalarını keşfetme ve bu keşifleri çevrelerine yansıtma konusunda eşsiz bir yeteneğe sahiptir. Ruhsal olarak, hem kendi hayatlarında hem de başkalarının hayatlarında dönüşüm yaratma misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. yirmi beş Haziran doğumlular, ruhsal anlamda derin sezgi, güçlü bir içgörü ve yenilikçi bir yaklaşım taşırlar. Karmaşık durumları sezgisel olarak anlamlandırabilir ve yaratıcı çözümler sunabilirler. Bu bireyler, ruhsal enerjilerini büyüme ve değişim için bir katalizör olarak kullanır. İç dünyalarındaki zenginlik, onların hem kendilerini hem de çevrelerindeki insanları derinlemesine anlamalarına olanak tanır. Gizemli ve çekici bir auraya sahip olan bu bireyler, insanları kendilerine çekme konusunda doğuştan bir yeteneğe sahiptirler. Hayata yaklaşımları. yirmi beş Haziran'da doğanlar, hayata derinlemesine düşünen, yenilikçi ve ruhsal olarak bağlantılı bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için yaşam, sürekli bir öğrenme, dönüşüm ve ruhsal büyüme sürecidir. İnsanlarla bağ kurduklarında, bu bağlar genellikle derin ve kalıcıdır. Olumlu özellikleri. Derin sezgi, insanları ve olayları içgüdüsel olarak anlama konusunda yeteneklidirler. Ruhsal dönüşüm, hem kendi hayatlarında hem de başkalarının hayatlarında pozitif değişimler yaratırlar. Yenilikçi yaklaşım, zorlayıcı durumlara yaratıcı ve etkili çözümler sunarlar. Duygusal dayanıklılık, zor zamanlarda bile güçlü ve kararlı kalabilirler. Mistik enerji, doğal bir çekicilik ve gizemle insanları kendilerine çekerler. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı içsellik, zaman zaman iç dünyalarına fazla kapanabilirler ve bu durum sosyal bağlarını sınırlayabilir. Duygusal yoğunluk, duygularını çok derinlemesine yaşamaları, onların ruhsal dengelerini zorlayabilir. Kontrol ihtiyacı, hayatlarında her şeyi kontrol altında tutma isteği, esnekliklerini kısıtlayabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. yirmi beş Haziran'da doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Duygusal dengelenme tekniklerini deneyin. Meditasyon, yoga veya yaratıcı faaliyetlerle enerjinizi düzenleyin. Sosyal bağlarınızı güçlendirin. İç dünyanıza odaklanırken, insanlarla olan ilişkilerinizi ihmal etmemeye özen gösterin.
Değişime güvenin. Hayatta her şeyin kontrol edilemeyeceğini kabul ederek akışa uyum sağlamayı öğrenin. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, ay ışığı, derinlik, sezgi ve ruhsal bağlantıları temsil eder. Element, su duygular, yenilenme ve akışkanlığı ifade eder. Spiritüel hayvan, akrep, dönüşüm, dayanıklılık ve sezgiyi simgeler. Şanslı renk, gümüş sezgi, berraklık ve ruhsal bağlantıyı ifade eder. Mantra, ey derin sezgim ve ruhsal enerjimle hem kendi hayatımı hem de başkalarının hayatını dönüştürüyorum. Karmik görevleri. yirmi beş Haziran'da doğanların en büyük karmik görevi, sezgisel güçlerini ve yenilikçi enerjilerini başkalarına rehberlik etmek ve onlara dönüşüm süreçlerinde destek olmak için kullanmaktır. İnsanlara ilham verdiklerinde ve onları ruhsal yolculuklarında desteklediklerinde ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, içsel dönüşüm ile dış dünya ile bağlantı arasında bir denge kurmaktır. Hem içsel derinleşmeyi hem de sosyal bağlarını koruduklarında daha büyük bir mutluluk ve tatmin elde ederler.